Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoda bayağı bir emek oldu. İlk baştan like ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de markalara göre arabalardaki insanların tepkileri nasıl bir şey olacak onu derledim. Böyle videoda izlerken daha iyi anlayacaksınız zaten. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim.
<laughs> Ne yapayım? Bu kadar insanı ben mi bekleyeceğim? Ha? Benim vaktim değerli. Neyse parası öderiz. Kim, ben mi? Ben hiç bekleyemem canım. Kusura bakma. Bunlar beklesin. <laughs> Hadi bebeğim çekil istersen. Ha? Asla. Emniyet şeridi senin keyfi kullanımın için yapılmamıştır. Bak çöp atıyorlar yere, görüyor musun bak. <laughs> 10 dakika geç giderim, kafam rahat giderim. Hiç girmem öyle topa. 10 dakika yola erken çık. Nedir yani oradan gir buradan çık. Aşırt the blackboard yazdı. Ödersin, babanda para çoktur senin. Hop. Buna da yazdı. Temiz. Ödeyin lan. Paranız mı yok? Ben girmiyorum kardeş. Girmem. Bırak hastası olan olur, bir şey olur, o gitsin oradan, ben gitmem. Gerekirse bekleriz. Kimleri beklemedik ki ha? Kimleri beklemedik ki? Ya doğa gerçek sahiplerine kavuştu resmen ya. Farkında mısın? Böyle bir güzellik gelmiş herkese. Ben bir süre daha normalleşmiyorum abi. Siz bir deneyin bakalım nasıl olacak. Özlemişim şunun tadını ya. Vallahi Muammer dükkanı açtık ya oğlum. Gerisi yalan, boş ver. Bu saatten sonra kimse bizi tutamaz. Çok sıcak yalnız, bir de ben bunu hiç alışamıyorum Muammer. Allah! Beni konuşturma ya. Kaza yaptıracaksın ha. Ev kredileri çok düşmüş abi. Hemen bir tane kapatmak lazım. Direkt bankaya gittim zaten, deli gibi kuyruk vardı. Ne haber lan at kafası? Şu gözlüğü versene bir deneyim. Deneyim vereceğim lan manyak ver. Ver bakayım. Fena. Tam haftaya alırsın. Bizim mekana gel, mekandan alırsın. Lojistik hesabı. Polim yapıyor abi.
Çok zengin olacaksın, adam olmaz diyenlere.